Siemens tam otomatik kahve makineleri sunar.
Hocam selamlar, hoş geldiniz.
Selam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun sizler.
Bizdeyiz, çok sağ olun. Bir önceki bölümde paralel evrenleri biraz giriş yapmıştık ve günün sonunda dediniz ki biraz gri, yani var veya yok çok ikna olamıyoruz demiştiniz. Bir de kuantum lafı geçtiği için ben oradan şuna bağlamak istiyorum. Şimdi paralel evren kısmı ve kuantuma dair çalışmalar yapıldıktan sonra bile mi hala gri? Yani ona rağmen mi net bir şeyimiz yok? Yoksa yani Einstein falan kuantum direkt aklıma gelen isim o oluyor. Ya ona rağmen mi hala grideyiz yoksa
Hatta yani çok güzel yere değindiniz. Ona rağmen ötesinde ondan dolayı aslında.
ondan dolayı bile.
Evet. Yani çünkü şu an teorik fiziğin kendi, yani herkesin yaptığı iş kendine göre önemli ama en önemli sorunlardan bir tanesi şey, gravitasyon teorisinin, gravitasyonun veya Einstein'ın teorisinin kuantum teorisinin olmaması. Var ama problemli olması, yani sonsuzlukların ortaya çıkması vesaire. Dolayısıyla yani aslında sebebi aslında biraz da kuantum. Kuantum fiziğinden kaynaklanan bir problem. Yani biraz aslında hani en son videoda işte enflasyon dedik. İşte orada evren ivmelenerek genişliyor falan. Çok çok erken dönemde. Çok çok erken dönemde geçmişe doğru gidin, enerji iyice artacak. Enerji arttıkça küçülecek evren. Yani ölçeğe giderek küçülecek, küçülecek ve evrenin enerjisi artacak. Ve yüksek enerjilerde işte artık kuantum etkileri daha önemli olmaya başlayacak. Hatta şöyle, yani yine enflasyona geri dönmüş oluyoruz ama evrenin şu an bizim gördüğümüz galaksiler, bizler, hepimiz aslında o erken dönemdeki işte kuantum dalgalanmalarının klasik anlamda genişledikten sonra o dalgalanmalarının bir, ne diyelim, bir tohum görevi görmesiyle hepimiz varız aslında. Bilmiyorum biraz karışık mı oldu ama yani şu andaki maddenin, varlığın ortaya çıkmasının sebebi erken dönemdeki kuantum dalgalanmaları. O yüzden aslında yani bayağı iç içe o şey. Ama işte kuantum fiziği olduğu zaman şimdi paralel evren diyoruz, işte enflasyon diyoruz, orada bir kuantum dalgalanmaları diyoruz ama gravitasyon diyoruz. Ama biliyoruz ki biz gravitasyonun kuantum teorisi yapılamamış, sorunlu bir şey. Dolayısıyla biz gravitasyonun kuantum teorisini tam anlamadığımız için bunlarla ilgili şu şöyledir de dememiz zor. Yani o yüzden o gri alanlar falan dediniz ya, biraz onun gri alanda kalmasının belki sebeplerinden birisi de o. Yalnız yani buna rağmen hala şey olabilir. Yani fiziksel bir teorinin test edilemez sonuçları olabilir. Yani bütün teoriyi bulsak bile belki böyle bir şey olabilir. Yani bunun bir garantisi yok. Ama yani biraz kuantuma doğru gelirsek, sizin biraz sorunuz onunla ilgiliydi. Her şey aslında biraz da bu kuantum fiziği ve aynı zamanda görelilik, işte sebep sonuç ilişkileri, bunlar arasındaki bu sürtüşmeden kaynaklanıyor. Yani biliyorsunuz Einstein böyle çok kuantum teorisinden hoşlanmazdı değil mi? İşte hatta ünlü bir sözü var bilirsiniz. İşte Tanrı şey atmaz, Tanrı zar atmaz falan. Yani böyle, çünkü kuantum fiziği doğası itibariyle biraz değişik, biraz garip yani. Ne demek istiyorum? Yani olasılıklar üstüne kurulu bir evren. Yani evren demeyeyim, bir model mi diyeyim veya o tarz bir fizik diyelim. Şimdi biraz daha belki somutlaştıracağım. Yani şöyle diyebiliriz. Ya birincisi şeyden bir de başlayabiliriz. Kuantum fiziğinin en temel denklemi işte ne bileyim Schrödinger denklemi. Şimdi normalde denklemden ne anlarsınız? F eşittir ma, F kuvvet, M kütle, A ivme.
Bildiğimiz şeyler değil mi? Gerçek şeyler yani kütle, kuvvet filan. Şimdi Schrödinger denklemini izleyicilerimiz de bilmeyenler girip internetten bakabilir. Girin bakın orada ne var? Denklem bir kere i ile başlıyor. I ne? I imajiner rakam. Eksi birin kökü. Eksi birin kökü mü olur değil mi? Yani normal matematik çerçevesinde. Yani bir kere bir kompleks rakamla başlıyor. Gözlemlenemez, gerçek olmayan bir şeyle başlıyor. Yani matematik anlamında gerçek de denklem de olan olayları anlatıyor. Bu denklemin yanlış olduğu anlamına gelmiyor. Fakat ilk başta denkleme baktığınızda bile yani bir dakika ne oluyoruz? Bu i nedir? Onunla başlıyorsunuz. Sonra bir işte türev var orada. Bir Planck sabiti var bir tarafta. Öbür tarafta da işte Hamilton denilen bir şey var, bir operatör. Neyse. Yani ilk önce öyle bir şeyle başlıyor. Ama o zamana kadar hiçbir <laughs> denklemimizde bu yok değil mi? Yani denklemin kendisi oradaki şey aslında ölçülebilen bir şey değil yani. Bir kere etki ettiği şey de yani şöyle, isterseniz denklemi söyleyeyim. I H, H dediğimiz bir sabit, Planck sabiti. Zamana göre türev, türev değişim demek bu arada. Çok matematikle ilgisi olmayanlar için. Evet, yani bu bir fonksiyona etki ediyor. Biz buna dalga fonksiyonu diyoruz. Denklemin sol tarafı bu. Sağ tarafında da işte Hamilton diye bir operatör var. Çok önemli değil diyelim. Bu bir tane operatör, bir nicelik, bir ne derseniz. Bu da yine işte sağ tarafta yine dalga fonksiyonu etki ediyor. Şimdi ya bu dalga fonksiyonu ne? Ne diyorsun hocam filan. Bu birincisi şu, dalga fonksiyonunun kendisi bir kere kompleks olmalı. Çünkü ya şöyle anlatayım. Denklemin sol tarafında ne dedik? I var dedik. İmajiner rakam, kompleks rakam. Şimdi sağ tarafında H var diyoruz. H enerji gibi bir şey. Yani Hamilton dediğimiz şey aslında enerji gibi düşünebiliriz. Enerji gerçek bir şey. İyi de sol tarafta kompleks olan bir şey varsa sağ tarafta gerçek olan bir şey olamaz. O da kompleks olmalı. Bir tarafta reel rakamlar olacak ama bir tarafta reel rakam değil, kompleks rakam olmaz. Tutarsız olur denklem. Dolayısıyla kuantum fiziği birincisi doğası itibariyle dalga fonksiyonlarıyla falan tanımlayacaksak dalga fonksiyonlarının kendileri gerçek değil. Yani birincisi denklemin kendisi normal bizim bildiğimiz tarz bir şey değil. Mecburen kompleks rakamlara, gerçek olmayan rakamlara, yani gerçek olmayandan kastımızı bir daha söyleyeyim. Yani negatif rakamların kökleri ve normal bizim bildiğimiz rakamların kombinasyonu. Biz onlara kompleks rakamlar diyoruz. Yani lisede öğretiyorlar galiba. Yani evet, yani i denen bir şey vardı. İ de eksi bir kök. Yani dolayısıyla birincisi kuantum fiziği Newton fiziği gibi değil. Yani bir kere denklemin kendisi gerçek değil. Oradaki nicelikler. Yani denklem gerçek de yani yanlış anlaşılmasın ama oradaki dalga fonksiyonu dediğimiz şeyin kendisi ölçülebilir değil çünkü ölçülebilir olamaz. Ölçülebilen şeyler gerçektir yani. Biz tabii ki bir niceliği, elektrik, manyetizma falan bunları bahsettik ya. Bazen bunların belli özelliklerini anlamak için biz yine kompleks rakamları, kompleks sayıları vesaire kullanabiliyoruz. O ayrı bir şey. Ama burada denklemin kendisi öyle. Bir kere oradan bir girelim. Yani o yüzden yani ilk baktığınız zaman bu ne? Ne alaka diyeceğiniz bir şey. Denklemin kendisi. Şimdi onun ötesinde dalga fonksiyonu dedik. Ya nedir bu dalga fonksiyonu? Bu aslında bir olasılık dalgası gibi bir şey. Yani biz buna bazen durum diyoruz. Dirac bunu mesela bir braket notasyonu vardı onun. Onu da bahsetmiştik Dirac'ın yaptığı şeylerle ilgili. Onu bir state, bir durum olarak tanımlayıp işte eğer o durumu alıp x ile çarparsak x'e bağlı bir durum vesaire. Bunun gibi şeylerle tanımlıyor. Yani ne diyelim, Bir olasılık dalgası aslında bu. Bizim bildiğimiz dalga değil yani. Böyle hareket eden böyle <laughs> ne bileyim okyanustaki dalga gibi bir dalga değil. Bu bir olasılık dalgası. Bunun karesini aldığımız zaman, bunun karesi de yanlış şey. Kompleks sayıların karelerini alacak şekilde alacağız. Yani onu da birazcık çok az matematik var, çok ağır matematik değil bu. Bunu alıp herhangi bir nicelikle çarptığımız zaman, sonra integralini aldığımız zaman biz değişken cinsinden belli bir niceliğin ortalama değerini bulabiliyoruz. Yani biraz hafif teknik sayılabilecek bir şey ama bize olasılıkla ilgili bir şey söylüyor. Şimdi birincisi o. Yani böyle Newton fiziğinden çok daha garip. Denklemin kendisi ilk önce garip. Sadece o da değil. Kuantum fiziğinin hani bu dalga özelliği dedik ya, olasılık dalgası. Çok klasik şu örnek verilir. Mesela işte çift yarık deneyi filan. Çift yarık, o da şöyle bir ışık yolladınız veya bu elektron da olabilir. Işık olmak zorunda değil. Yolladınız elektronu. İşte iki tane delik var. Diğer yerler kapalı. Attınız bir parçacığı, ya buradan geçecek ya buradan geçecek mesela. Şimdi normalde ikisinden de yolladığınız zaman ikisinden geçiyorsa, ikisinden de geçme olasılığı varsa 1 milyon tane yolladınız. Bunlardan işte 500 bin tanesi yukarıdan, 500 bin tanesi aşağıdan geçer ve sonra bunlar aynı zamanda elektronlar bir dalga gibi hareket ettiği için, yani bu da bir garip. Parçacık mı dalga mı? Aslında ilk gariplik biraz oradan başlıyor. Sonra bunlar girişim desen oluşturur. Bir ışık yollasanız aynı şey. Ondan sonra işte bir perdeye bu ışık yansır. Yani ışığı yolladınız, elektron ışık çok fark etmez. Yolladınız, bir delikten veya öbüründen geçecek. Bunlardan işte yarısı yukarıdan yarısı aşağıdan geçti diyelim. Ama bir tane yolladığımız zaman bu hangisinden geçecek? İkisinden birden geçiyor. Bir parçacık. Buradaki problem dikkat ederseniz şu. Işık dediğimiz şey ne aslında? Bir elektromanyetik dalga diyoruz. Ama aynı zamanda foton. Hem parçacık hem dalga. Bir şey parçacık mı dalga mı? Hangisi? İkisi de. Hem parçacık hem dalga. Yani birinci gariplik bir kere oradan başlıyor. Şimdi Newton fiziği öyle değil. Newton fiziğinde bir cisim var. İşte cisim parçacık parçacıktır. Şekli şemali belli. Nasıl işte bir yere doğru itiyorsunuz, ivmeleniyor falan. Dalgaysa da dalgadır yani neticede. Bir su dalgası dalga. Yani hem parçacık hem dalga. Bazen parçacık gibi davranıyor, bazen dalga gibi davranıyor. Birinci şey oradan başlıyor diyelim. Mesela başka bir örnek daha vereyim. Belki biraz daha şey olur. Polarizasyon, işte polarizer denen bir şey var. Bir şeyi polarize ediyor. Yani gözlüklerde falan da vardır ya. Gerçekten bir şey iyi polarize gözlükse onu şey diye test edebilirsiniz. Cep telefonunuzu alın, gidin bir gözlükçüye. Sonra cep telefonunuzu bir türlü tutun. Sonra bir de cep telefonunuzu şu şekilde çevirin. Birden karanlık olması lazım. Gerçek polarize camdan oluşuyorsa hemen öyle görebilirsiniz. Bir düz tutun, bir de eğin, o zaman tamamen ekranın kararması lazım. Böylece kandırmazlar. Bu da bizim bir katkımız olsun şeylere, <laughs> video izleyenlere.
<laughs> Bunu bilmiyordum bu arada.
Yani o şöyle bir şey, yani çok biraz karikatürize anlatacağım belki ama yani bir tane kağıt aldınız, kağıta şöyle bir şey çizdiniz. Bir delik açtınız bir yönde. Işığı yolladınız, ışık şöyle şu şekilde eğik diyelim. Yani hep karikatürize anlatıyorum ama umarım şey değildir. Dümdüz şöyle geçer, değil mi? Tamamen hepsi geçebilir. Yani yolladığınız hepsi geçer diyelim. Şöyle yolladınız, şurası delik olduğu için hiçbiri geçmez. Yani çok küçük belki şurada kısmı. Dolayısıyla böyle yollarsanız ışığın hepsi geçiyor. Böyle hiçbiri geçmiyor. Polarizasyon bunun gibi bir şey diyelim. Böyle veya böyle değil de şu şekilde bir kesit yaparsanız, o zaman ışığı yolladığınız zaman Işığın yarısı geçiyor, yarısı geçmiyor mesela. Ama karşıdaki enerjisi belli. Yani ışığın enerjisi değişmiyor yalnız. Yani yolladınız, bir tane foton bile yollasanız. Yani yolluyorsunuz, yarısı geçiyor, yarısı geçmiyor. Ya bu ne demek yani? Yarısı geçiyor, yarısı geçmiyor. Şimdi biraz daha hatta bunu daha da garipleştireyim. Şimdi kuantum fiziğine girince her şey biraz garip olacak. 1000 tane yolladım. Şimdi yarısı geçiyor, yarısı geçmiyor demek ki 1000 tane foton, bunlar parçacık. Bütün özellikleri aynı. Enerjisi aynı, her şeyi aynı. Aynı yerden gidiyor. Bunların 500'ü geçiyor, 500'ü geçmiyor. Yani niye? Hepsi aynı özellikte. Hepsinin aynı şey olmalı mı? Olmamalı mı? Dolayısıyla determinizm denilen klasik fizikte bildiğimiz şey kuantum fiziğinde geçerli değil. Kuantum fiziğinde böyle deterministik değil. Hep olasılıklar üstüne ilerler. O anlamda da bizim sezgilerimize çok ters yani. Çok absürt değil mi? Hepsi aynı özellikte. Aynı topu atın atın atın. Her şeyi aynı yapın. Bazılarına bir şey olurken bazılarına olmuyor. Tamamen aynı düzenek var. Şimdi o anlamda da biraz şey. Yani bunu matematiğini yaptığımız zaman, deneyini yaptığımız zaman bunlarda sorun yok. Çalışıyor, yapıyoruz. Bütün her şey onun üstüne kurulu değil mi? Bilgisayarlar, transistörler, her şey. Ama bizim sezgilerimize bayağı ters. Şimdi diyeceksiniz ki yani bunun şeyle ne ilgisi var? Yani Einstein buna niye ters? Sadece olasılık üstüne dayalı olduğu için mi? Sadece o değil. Şöyle. Bu çift yarık deneyin üstünden de gidebiliriz. Başka şey de olabilir. Mesela çift yarık üstünden gidelim veya çok klasik verilen işte elektronun spini çerçevesinde de gidebiliriz. İkisi de olur. Yani mesela bir parçacık alalım. Bir parçacığın toplam belli bir niceliği var. Biz buna momentum diyoruz veya spin diyoruz işte. Bu iki tane parçacığa bozunsun. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Bunları ayırın birbirinden. İçinde ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bir tanesinin yine karikatürize edeceğim. Değeri artı bir. Toplam en başta hiç değeri yoktu diyelim. Sıfır. Korunum olacağı için öbürü eksi bir. Ama hangisinin artı bir, hangisinin eksi bir olduğunu bilmiyorsunuz. Biz buna spin up, spin down diyoruz ama çok önemli değil. Yukarı ve aşağı. Şimdi 1 artı 1, 1 eksi 1 diyelim. Ama hangisinin öyle olduğunu bilmiyorsunuz. Bunları uzaklaştırdınız. Bir tanesini açtınız, baktınız. Bu artı birisi öbürü ne olmak zorunda? Eksi bir. Yani şimdi ama en başta daha açmadan ikisinin de ne olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla ikisi de o an hem artı bir hem eksi bir. Ancak açtığınızda biliyorsunuz. Ama bunu açtığınız anda bunun ne olduğunu belli etmiş oluyor. Dolayısıyla burada biz bunlara korelasyon diyoruz. Yani bunlar birbiriyle korele. Bunun ne olduğu onun ne olduğunu belirliyor. Ama şunu biliyoruz biz Einstein teorisinden değil mi? Yani bir noktadan diğer noktaya bilgi bile ancak ışık hızıyla gidebilir. Ama birinin içinde ne olduğunu öğrendiğimiz anda öbürünün ne olduğunu belli ediyor. Veya işte iki tane parçacık gidecek. Biz hani çift yarık deneyi dedik ya. Bir tane parçacık yolladık, bir ışık yolladık, bir tane foton yolladık. Bundan mı geçecek, bundan mı geçecek diye ölçmeye çalıştığımızda, normalde ölçmezsek bu bir girişim deneyi yapıyor ama ölçmeye çalışırsak hangisinden geçiyor diye birine baktığımız zaman onda geçiyor olabilir, geçmiyor olabilir. Ondan geçiyorsa diğerinden geçmediğini görüyoruz. Normalde hani %50 %50 demiştik ya. Ama şimdi parçacık gibi düşünürsek ya ondan ya ondan. Hadi nereden geçiyor diye baktığımız zaman ikisinden birinden değil, sadece birinden geçiyor. Biz buna dalga fonksiyonu çökmesi diyoruz. Collapse of wave function diyorlar. Yani siz sistemi anlatan bir, ne diyelim, bir dalga fonksiyonu tanımladığınız zaman bu dalga fonksiyonu en baştaki davranışı siz onu ölçmeye çalıştığınız zaman bir duruma indirgeniyor. Buna dalga fonksiyonu indirgenmesi diyebiliriz veya çökmesi diye de çevrilebilir Türkçe'ye. Burada hani alttan mı geçiyor, yukarıdan mı geçiyor dedik. Buradan mı, buradan mı? Ölçmeye çalıştığınız zaman bakıyorsunuz ki sadece buradan geçiyor. İkisinden birden geçmiyor. Ama ölçmezseniz ikisinden birden geçiyor. Hatta bununla ilgili Schrödinger'in kedisi şeyini de verirler. Hatırlarsınız. Yani işte Bir şeyi koydum nükleer olarak. Bozunacak işte ne bileyim 2 dakika sonra %50 olasılıkla bozunacak. Bozunursa öldü. Kutunun içinde. 2 dakika sonra açtığınız zaman %50 olasılıksa ya ölü ya diri. Değil mi? Ama açmazsanız hem ölü hem diri. Açtığınız anda onu ya ölü ya da diri olarak bulduğunuz anda o iki durumu da tanımlayan şey bir duruma indirgeniyor. Şimdi yani bunda ne sorun var diyorsanız, şimdi sorun şu. Ben aşağıdaki hani ölçüm yapıyorum ya. İki tane yarık var. Bunlar birbirinden uzak. Şuradan mı buradan mı geçecek mi diye ölçtüğüm anda eğer buradan geçiyorsa oradan geçmediğini artık biliyorum. Bu bilgi ışık hızından hızlı bir şekilde anında oluyor. Şimdi Einstein teorisine göre biliyorsunuz hiçbir şey bilgi dahil ışık hızından hızlı ilerleyemez. Dolayısıyla Einstein şeye galiba Bohr'a olması lazım veya Max Born'a galiba. Born'a yolladığı bir mektup aslında. Hep bununla başlıyor olay. 1947'de olması lazım. Yolladığı bir mektupta bu duruma, yani sebep sonuç ilişkisinin de ışık hızından hızlı ilerlemesi, yani bilgi bile ışık hızından daha hızlı ilerleyemez. Bilginin aktarımı bile. Kuantum fiziğinin bu olasılık durumu, bu durumun kendisi uzay zamanı anlatan, bu sebep sonuç ilişkilerini belirleyen bu relativite diyelim, bununla tutarsız, bununla tutarlı bir şekilde açıklanamayacak bir durum olduğunu ortaya koyuyor ilk mektubunda. Hatta bu etkileşmeye Einstein şey diyor, hatırlamaya çalışayım. Spooky action at a distance. Ama yani yazdığı mektupta Almanca bir şekilde, bunda İngilizce spooky action at a distance diyorlar. Ne demek bu? Yani garip bir uzak mesafeye olan etki. Anında etki. Şimdi hiçbir şey anında etki edemez. Işık hızıyla ilerlemeli. Etki bile. Dolayısıyla ilk bu şeyini, endişesini, kuantum fiziği o yüzden tam bir teori olamaz. Birincisi tanrı zarı atmamalı. Dolayısıyla bu olasılığa dayalı olan şeyden rahatsız ve diyor ki Einstein bunun arkasında gizli değişkenler olan ve aslında olasılığa dayalı değil de deterministik bir şey olmalı. Buna da gizli değişken modelleri diyorlar. Hidden variable modeller diyorlar. İşte bunun açıklamaya çalışıyor filan. Bu tarz bir yönü var. Şimdi diyeceksiniz ki bütün bunlar, bütün bu işte paralel evrenler filan bunlarla birlikte nereye oturuyor? Şimdi bu dalga fonksiyonu hem yukarıdan hem aşağıdan geçiyor dedik ya. 1957'de Everett kuantum fiziğinde bu Schrödinger denklemindeki bu dalga fonksiyonunu şöyle anlayabiliriz diyor. Şimdi iki tane delik var dedik değil mi? Yukarıdan aşağıdan. Şimdi biz ölçüm yaptığımız anda, bir kuantum ölçümü yaptığımız anda biz normalde o olasılıksal evreni bir duruma indirgiyoruz. Ama aslında şöyle oluyor diyor. Biz bu evrende o kuantum etkileşimi aşağıdaki delikten gidiyorken aslında orada her bir kuantum etkileşmesinde evren çatallanıyor diyor. Ve başka bir evrende tam öbür delikten geçiyor. Bir iki tane olmak zorunda değil tabii. 10 tane farklı olası durum varsa aslında her olası durum gerçekleşiyor diyor. Ama her olası durumda bizim bu evrenimiz çatallanıyor ve bunun gibi sürekli her kuantum eyleminde sonsuz, yani sonsuz taneye neredeyse gider bu. Paralel evrenler oluşuyor ve aslında bunların hepsi oluyor. Yani siz bu evrende bir şey yapıyorsunuz, başka evrende belki başka bir şey yapıyor olabilirsiniz. Yani o yüzden o bilim kurgu romanlarındaki veya işte filmlerindeki o işte çoklu evren, many world yorumu denilen, yani Heisenberg veya işte Schrödinger denklemini anlamaya çalıştığımız zamanki bir bakış, bu Everett'in bakışı işte çoklu evren modeli bakışı diyebiliriz. Yani biz diyoruz ki işte burada aslında bir olasılıksal bir olay yok. Bir tane duruma çökmüyor dalga fonksiyonu. Aslında hepsi gerçekleşiyor. Ama bunlardan bir tanesi bizim evrenimizde, bir tanesi başka evrende. Diğer hepsi de başka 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 evrenlerde. Ve her Kuantum olayında bu çatallanıyor ve hepsinde çatallanıyor. Mesela biz bir tanesinde gidiyoruz, sonra bir tane daha kuantum action oluyor. Orada bir daha. Biz şuradayız diyelim. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha ama öbürleri de devam ediyor aynı şekilde. Bunun gibi bir sürü çatallanmış bir sürü evren var gibi gibi.
Yani zaten en çok bunu duyuyoruz aslında.
Evet.
Yani günümüzde işte acaba paralel evrendeki benim şu anki durumu nedir gibi çok böyle biraz geyiğe çıkan şeyler vardı. En çok bu yakın geldi bana duyduğumuza dair.
Evet, yani dolayısıyla bu işte çoklu evren modelleri kuantum fiziğini anlamaya çalıştığımız zaman denklemin kendisini ciddiye alıp bir şekilde oradaki dalga fonksiyonu nedir onu anlamaya çalışalım. Yani buna girdiğimiz zaman Everett'in yorumu çoklu evreni gerektirebilir diyeyim. Ama bu tek yorum değil, işte Kopenhag yorumu var. O da işte dalga fonksiyonu çökmesi, o standart aslında kuantum fiziğinin diğer yorumu da o. Hangisi? Ya bu yine yorumlarla, yani yorum bu neticede. Denklemin kendisi çalışıyor ama oradaki niceliklerin kendilerini ciddiye alıp sonra onun yorumu nedir diye düşünmeye çalıştığımız zaman bunlar biraz ortaya çıkıyor. Bununla ilgili yani çoklu evrenler varsa ispat edebilir miyiz? Hayır. Yani burada yine aynı probleme geliyoruz. Pratikte değil, prensipte de test edilemeyecek bir durum bu. Alıp bunu bir hesapta şurada burada kullanıp bir işimize yarayan bir şey oluyor mu? Hayır. Ama güzel bir bilim kurgu şeyi. Yani işte bir sürü çatalanan birçok evren var. Yani güzel de bir fikir, <laughs> eğlenceli bir anlamda bilim kurguyu besliyor bir şekilde ama yani şöyledir veya böyledir hala diyemiyoruz yani.
Peki belki bilim insanı olduğunuz için buna yorum yapmak istemeyebilirsiniz ama ben bunu yine soracağım. Sizin madem bu kadar yoruma dair bu olaylar gelişiyor. Sizin yorumunuz nedir? Hangisine daha çok yakınsınız? Kimin görüşüne daha yakınsınız? Veya sizin görüşünüz nedir? Var mıdır yok mudur konusunda?
Evet. Yani eğlenceli bir şey. Yani o yüzden böyle biraz onu seç <laughs> diyesim içimden geliyor ama yani ben biraz daha kanonik olan bakışa, Kopenhag yakın bakışına biraz daha yakınım ama yine şunu söylemek gerekiyor. Yani biz gravitasyonun, Einstein teorisinin, kuantum teorisini bulmuş değiliz. O yüzden yani benim biraz bununla ilgili düşüncem şey. Yani biz bütün bunların teorisini tam olarak bulunmadıktan sonra bunun yorumu bana biraz şey gibi geliyor. Yani bizim alandakiler de zaten mesela bu tarz şeylerden bahsedildiği zaman çok, yani yüksek enerji teori ve gravitasyondan bahsediyorum. Çok, yani biraz ayıp olacak ama çok ciddiye almazlar yani bu tür şeyleri. Ama garip bir şekilde 2022'de de Nobel ödülü biraz bu Bell denklemi falan var. Bell eşitsizliği biraz bunlarla ilişkili. Buna verildi. Yani biz böyle çok ciddiye almazken Nobel verdiler bu işe. Gerçi o deneysel kısmıydı ama <laughs> yani o anlamda da bir şey demeyeyim ama yani böyle şüpheli bir durum. Geçenlerde de yani böyle bu konuda da böyle çok iyi, yani çok emin düşüncesinden emin olan insanlar var böyle. Onunla ilgili de Bertrand Russell'ın güzel bir sözünü görmüştüm. Bakayım doğru hatırlayabilecek miyim? Şey diyordu galiba, dünyanın sorunu aptalların çok emin olması fikirlerinden ama <laughs> akıllı insanların da şüphe etmesi. Yani dolayısıyla <laughs> düşündüğü şeylerden. Yani o yüzden yani çok bazı şeylere emin olan insanlar da var bu konuda. Yani ben açıkçası yani bayağı şüpheliyim. Yani çok akıllı olduğumu <laughs> söyledim, böyle bir şey yok ama yani ama her şeyin teorisini bulmadan bununla ilgili tam bir şey söylemek de kolay değil açıkçası. Ama böyle hem bilim kurguyu besleyen hem de yani kuantum fiziğinin yorumu tam da anlaşılamamış. Burada çok ilginç şeyler de var dedirten bir alan. O açıdan da yani bir tarafı seç deseniz açıkçası çok bir tarafa da gidemiyorum yani. Kopenhag'a biraz daha yakınım. Çünkü oradaki fizikçileri daha çok seviyorum. Öyle söyleyeyim yani. <laughs> Ya birazcık <laughs> evet yani o tarz bir seçim olur ancak.
O da duygusal biraz. Buradan o zaman Kopenhag'a çok sevgilerimizi iletelim ve Hocam bu bölümler için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Siemens tam otomatik kahve makineleri sundu.